2009 yılında İrlanda'nın sessiz, sakin bir kasabasına bu dünyadan izini sonsuza kadar silmeyi ve hiç yaşamamış gibi görünmek isteyen yaşlı bir adam gelir. Orada bulunan küçük Sligo City Hotel'e giriş yapar ve giriş formunda ismini Peter Bergmann olarak belirtir. Bugüne kadar gizemi hiç çözülmemiş olaylar da böylelikle başlar. Bugün halen kimliği tespit edilememiş adam ilk olarak Derry'deki otobüs terminalinde 14.30-16 saatleri arasında görülmüştü. Siyah bir omuz çantası ve standart bir el bagaj çantasıyla Sligo istasyonuna giden bir otobüse bindi. 18.28'de Sligo otogarına geldi ve taksiye binerek gecelik ücretini nakit olarak ödediği Sligo City Hotel'e geçti. Check-in sırasında adını Peter Bergmann olarak belirtmiş, adresini de Austersen 15 4472 Viyana, Avusturya olarak belirtmişti. Peter Bergmann olarak bilinen adam ince yapılı ve gri saçlara sahipti. 50'li yaşlarının sonunda veya 60'lı yaşlarının başında gibi görünüyordu. 1.79 boyunda, mavi gözlüydü. Tanıkların ifadelerine göre adam Cermen kökenliydi ve yoğun bir Alman aksanıyla İngilizce konuşuyordu. Özenli ve bakımlıydı. Yüzü tıraşlı, saçları temiz ve taranmıştı. Siyah bir deri ceket, mavi pantolon, mavi çorap, siyah deri kemer ve bir çift siyah ayakkabı giyiyordu. Kıyafetleri çoğu mağazası Almanya ve Avusturya'da bulunan Avrupa'da popüler bir moda perakende mağazası olan C&A'dendi. Adamın görünüşünden profesyonel bir işçi olduğu sanılıyordu. Sık sık sigara içiyordu. Otelde kaldığı süre boyunca güvenlik kamerası görüntülerinde içinde ne olduğu halen tespit edilememiş eşyalarla dolu mor bir plastik torbayla binadan ayrıldığı görülmüştü. Uzun bir yürüyüşten döndüğünde ise artık çantasını taşımıyordu. Sligo'daki eşyalarını çöpe attığı ve daha sonra çantayı katlayıp cebine koyduğu tahmin ediliyor. Her gün elinde mor bir naylon poşetle otelden çıktığı, geri geldiğinde ise poşetin elinde olmadığı güvenlik kameralarından da tespit ediliyor. Bu otelde kaldığı her gün bu olay tekrar ve tekrar yaşanıyor. Adam güvenlik kameralarının kör noktalarını kendi lehine kullandığı için yetkililer halka açık çöp kutularına ne atıldığını tespit edemedi. Hareketleri çok titiz ve sistemliydi. Sanki onu teşhis edebilecek kişisel eşyalarını nereye saklayacağını biliyormuş gibi. Bir gün postaneye giderek 8 farklı pul alır ve çeşitli yerlere mektuplar yollar. Bir başka gün bir taksi çevirip taksiciden sessiz ve huzurlu bir plaj önermesini ister. Taksici otelden 8-10 kilometre uzaklıktaki sakin bir plajı önerir ve adamı oraya götürür. Burayı beğenen adam taksiye atlayıp tekrar otele geri döner. Son gününde otelden ayrılıp otobüs terminaline gider. Otobüs terminalindeki kafeye oturur ve kendine kahve ve sandviç söyler. Çıkardığı 3-5 kağıt parçasına notlar alır ve tek yön bilet alarak taksicinin önerdiği plaja gider. Üzerinde simsiyah giysilerle, elinin altında bir gazeteyle sahil boyunca yürür. Kimseyle sohbete girmez ve kimsenin izlemediğinden emin olduğu bir anda kendini sulara bırakarak intihar eder. Sahile vuran cesedi can kurtaranlar tarafından bulunur. Olayı araştırmaya başlayan polis, adamın DNA'sının ve parmak izlerinin kimseyle örtüşmediğini fark eder. Biraz daha derine inince aslında Peter Bergmann adında birinin hiç var olmadığını anlarlar. Kamera kayıtlarında elinde bulunan mor poşetleri nereye attığını araştırmaya koyulurlar ancak kasabadaki hiçbir kapalı devre kamera sistemi adamın poşetleri nereye götürdüğünü tespit edemez. Çöpleri, ev bahçelerini, araba parklarını ararlar. Yerel çöp toplama merkezlerini bile ararlar. Kasabanın her yerinde kameralar olmasına rağmen asla mor poşetlerin nereye atıldığı tespit edilemez. Yolladığı 8 mektup adreslerine çoktan ulaştığı için kayıtlardan silinmiş ve ilgili adreslere ulaşmak artık imkansızdır. Otogar kafesinde küçük kağıtlara aldığı notlara ne yaptığı bulunamaz. Peter Bergmann adında biri bu dünyada hiç var olmamıştır ve kendisini Peter Bergmann adıyla gizleyen adamın aslında kim olduğu asla bulunamaz. Otopsi için giysileri çıkartıldığında giysilerin her bir parçasının etiketini kestiği fark edilir. İntiharını bu kadar düzgün planlamıştır. Otopsi sonuçları ise çok şaşırtıcı. Vücudunda hiçbir ağrı kesici ya da uyuşturucuya rastlanmaz. Adam son evre kanserdir ve geçmişte kalp krizi geçirmiştir. Sonuç olarak medya ve polisin araştırmaları sonuçsuz kalır.
2009 yılında İrlanda'nın sakin bir kasabasına gelip ismini Peter Bergmann olarak beyan eden kişi aslında kimdi ve neden böyle bir son hazırladı? Bu kararı neden aldı ve son dakikalarında neler yaşadı? Sadece kendisi biliyor. 16 Haziran 2009'da kendisini tuzlu sulara bırakarak intihar etti ve geriye cevapsız sorular bıraktı. Ertesi sabah adamın cesedinin bulunmasının ardından yerel polis merkezi tarafından 5 aylık bir soruşturma yürütüldü. Bazı kaynaklar ölümünün ardından yapılan polis soruşturmasına verdiği adresin boş bir arsaya ait olduğunun tespit edildiğini bildiriyor. Ancak diğerleri Avusturya ve Almanya'da Astersen'in yazılışının bildirildiğini ve böyle bir sokağın bulunmadığına dikkat çekti. Ek olarak Viyana'da posta kodları 4 sayısı yerine 1 ile başlar ve 4472 kodlu bir posta kodu asla atanmamıştır. Polisin sahte adresin boş bir arsaya bağlı olduğunu nasıl tespit ettiği ya da öyle olmadığını tespit edip etmedikleri belli değil. Kesin olan şu ki adam bilinmemek istedi ve önceden tespit edilemeyecek şekilde hamlelerini planladı. Adam sahile vurmuş olmasına rağmen adli tabip klasik tuzlu suda boğulma kanıtı bulamadı. Ancak adamın ölümünün bir cinayet olduğuna inanmak için sebep verecek hiçbir belirti de bulamadı. Adamın dişleri iyi durumdaydı ve hayatında sık sık dişçiye gittiğine dair işaretler vardı. Köprüler, kök kanalları, ağzının sağ üst tarafında tam bir altın diş ve alt çenenin sol tarafında bir dişin diş eti boyunca küçük bir gümüş dolgusu vardı. Bakımlı ve iyi giyimli dış görünüşüne rağmen adamın sağlığı çok kötüydü. Otopsi, prostat kanseri ve kemik tümörlerinin ileri evrelerine sahip olduğunu gösterdi. Kalbi daha önceden kalp krizi geçirdiğine dair ibareler taşıyor ve sadece bir böbreği vardı. Diğeri alınmıştı. Özellikle ciddi sağlık sorunları olan bir adam için toksikoloji raporu vücudunda herhangi bir ilaç bulunmadığını belirtti. Adli tabip kalp krizi ve sağlık durumu nedeniyle adamın şiddetli ağrılar çekeceğini, reçeteli ağrı kesici ilaçlara veya en azından reçetesiz satılan ağrı kesicilere ihtiyaç duyacağını kaydetti. 2015 yılında Fransız gazetesi Le Monde, Avusturya yerel polisinin hiçbir şekilde uluslararası polis teşkilatıyla irtibata geçmediğini bildirdi. Ayrıca Interpol'e herhangi bir kayıp kişi ve aranan kişi olmak üzere bildirimin yapılmadığı da tespit edilmiş oldu. Bu İrlanda Polis Teşkilatı'nın göreviydi ancak hiçbir zaman için bunu gerçekleştirmemişlerdi.
Ocak 2022 itibariyle gizemli şekilde hayatını kaybeden bu adamın kim olduğunu hala bilmiyoruz. Avusturya ve Alman gazetelerinde kamuoyuna yapılan çağrılara rağmen hiçbir akraba, arkadaş veya tanık öne çıkmadı. Sligo polisi adamın DNA'sını elinde tutarken bir sözcü DNA analizinin sadece adamın bulunduğu alanı daraltabileceğini ancak tanımlayamayacağını söylüyordu. Kendi beyanına göre Peter Bergmann aramızdan ayrılalı çok uzun zaman oluyor. Ancak olay hala çözülmedi ve çözülecek gibi de görünmüyor.